Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dereotlu peynirli poğaça tarifi paylaşacağım. Malzemelerimize geçelim. Kabımızın içerisine yüz gram tereyağı koydum arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt. Bir yandan da şöyle karıştıralım. Şöyle iki yumurta, birisinin sarısı üzerine süreceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. iki yemek kaşığı sirke. Şimdi karıştırdık. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Alabildiği kadar un koyacağız arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şöyle bir paket kabartma tozumuzu da ilave edelim. Yarım demet dereotu doğradım arkadaşlar. İsteğe göre azaltabilirsiniz ya da arttırabilirsiniz. Şöyle yarım kasede peynir ilave edeceğim. Dilerseniz siz içine de koyabilirsiniz. Fark etmez, böyle de yapabilirsiniz. Şöyle hamurumuzu toparladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ele yapışmayacak yumuşak bir hamur. Şimdi şekil verme işlemine geçelim. Şeklimizi verme işlemine başlayalım arkadaşlar.
Ben şöyle şekil vereceğim. Yuvarlak şekilde yapabilirsiniz. Şöyle üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Şöyle üzerlerine susam da gezdirelim. Şimdi dereotlu poğaçalarımızı fırına gönderebiliriz. yüz seksen derecede arkadaşlar kırk beş dakika kadar pişmesini sağlayalım.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız fırından çıktı. Emeğimi beğendiyseniz beğenmeyi, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın arkadaşlar.